Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim.
Ey Rabbimiz! Bazı yüzlerin ağarıp, bazı yüzlerin kararacağı günde, bizi yüzleri ak, gönülleri pak olan sevgili Resulünün bayrağı altında toplanan mesut insanlar zümresine kat. Büyüğünü büyüğünü, evvelini ahirini, açığını gizlisini bağışla. Bize merhamet et. Kırığımızı döküğümüzü sar ve bizleri yücelt.
Yazdığı tarihin hangi sayfası temiz? Hangi iyinin ve güzelin altında imzaları var ki bu haydutlar güruhunun? Kara vicdanları gibi tarihleri de kapkara bu zararlı haşerelerin. Tarih boyunca zulme en çok maruz bırakılan tağuti sistemlere boyun eğmeyip dik duranlar, Allah'a kullukta samimi olanlar, yani ister geçmişte olsun, isterse bugün bir samirisi olmayan muvahhid Müslümanlar olmuştur. Tarih boyunca hakikaten bakıyoruz, en çok zulmedilenler, en çok gasp edilenler, en çok kanları heder edilenler, zalimler karşısında korkmadan, el pençe divan durmadan, boyunlarını bükmeden dimdik kıyamda duran mazlum muvahhid Müslümanlar olmuştur. Yani hepimiz biliyoruz. Musa Aleyhisselam'ın Allah'ın yardımıyla kendi halklarını Kızıldeniz'den geçirdikten sonraki hallerini biliyoruz. İmana geldik dedikten sonra Musa Aleyhisselam kısa bir süre içerisinde onları terk edip dönüşte ne haliyle karşılaştığını biliyoruz. Onlar kurtuluştan sonra kendilerine başlarında bir çoban olmadığı zaman bir Samiri, bir buzağı edindiler, tanrı edindiler ve ona tapmaya başladılar. İşte her devirdeki zalimler, kan emicilerin de politikaları böyledir. Kendilerine boyun eğmeyen insanlara daima e, zulüm kusmuşlardır, kan kusmuşlardır.
İşte bu durum birer kan emici vampir olan azgın zalimleri çileden çıkarmaya yetmiş ve artmıştır bile. Zulüm bu kez aynı çirkin ve gaddar yüzünü yirmi birinci yüzyılın modern, çağdaş, demokrat, sözüm ona insancıl, hümanist vahşilerin elleriyle gösterdi kendisini. Özgürlük sadece onlar içindi. İnsanlık piramidinin en zirvesinde onlar olmalıydı. Samirilerine tapınmayan herkes ama herkes imha edilmeli, soyları bir daha türemeyecek şekilde kökten kurutulmalıydı.